Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün WWE 2K19 UNİVERSE MODE simülasyonu yapacağız. İlk başta yani oyuna başladık. Şimdi simülasyonu yapacağız. Yani bölüm 0 kısaca. İlk başta ben show arenalarını göstermek istiyorum. Raw, SmackDown, Main Event ve 205 Live olacak şovlarımız. 205 Live'ın arenası böyle. Hani biraz böyle kolaya kaçtım diyen olabilir ama böyle kolay arenalar 205 Live Main Event tarzı şovlarda daha iyi. İlk pay-per-view'un Survivor Series gene gerçek hayattaki gibi gidecek. Arenaları gösterdikten sonra da rosterlarla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi Main Event'in arenası da böyle. Aynı alanda yaptım ikisini de. Main Event şovları burada olacak. Main Event bu arada Raw'ın ikinci şovu, yani Raw'da süre alamayan süperstarlar Main Event'te. 205 Live'da SmackDown ikinci şovu. Yani 205 Live'da süre alamayan süperstarlar da SmackDown'da, pardon tam tersi, SmackDown'da süre alamayanlar 205 Live'da kendilerine şans bulabilecekler. Şimdi bakalım Raw'ın arenası da böyle biraz büyük bir tasarımla gittim Raw'da. Arkada bir anons masası. Ring böyle. Evet, Main Event ve 205 Live'e göre biraz daha böyle detaylı gösteriyorum. Elektronik billboardlar böyle. Şimdi bir de SmackDown'u göstereceğim. Draft'i yaptım. Yani kendimce bir draft yaptım. Zaten sonuçlarını da hem şimdi göstereceğim hem de Instagram hesabımdan paylaşacağım. Gerek story gerek normal gönderi. İkisinden biriyle paylaşacağım. SmackDown'un arenasında da böyle bir tasarım kullandık. Gene anons masası arkada. Böyle bir tasarım kullandık SmackDown'da da. Şimdi şampiyonları göstersem rosterlar biraz belli olacak. O yüzden arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın. Beğenip abone olursanız da sevinirim. Hoşça kalın.